Camlarınızı temizlerken iz ve lekelerle mi uğraşıyorsunuz? Pırıl pırıl camlar için doğru yöntemleri kullanmazsanız, ne kadar silerseniz silin istenmeyen lekeler kalabilir. Ama endişelenmeyin. Bugün sizlerle iz ve leke bırakmadan cam silmenin en etkili 5 yöntemini paylaşacağım. Hadi başlayalım. Doğru hava koşullarında temizlik yapın. Çoğu insan cam silmek için güneşli günleri tercih eder ama bu büyük bir hata. Çünkü güneş, suyun ve temizleyicinin çok hızlı kurumasına neden olur ve camlarda iz bırakır. En ideal hava koşulu, bulutlu ama kuru günlerdir. Böylece cam temizleyiciniz camın üzerinde yeterince kalır ve lekesiz bir temizlik sağlar. Doğru karışımı kullanın. Marketlerde satılan cam temizleyiciler pahalı olabilir ve bazıları fazla kimyasal içerir. İşte evde hazırlayabileceğiniz doğal ve etkili cam temizleme karışımı. 2 bardak su, yarım bardak beyaz sirke, birkaç damla bulaşık deterjanı. Bu karışımı bir sprey şişesine koyarak kullanabilirsiniz. Hem camlarınızı pırıl pırıl yapar hem de doğaya zarar vermez. Mikrofiber bez veya gazete kullanın. Pek çok kişi camları silmek için kağıt havlu kullanır ama bu, camda tüy ve iz bırakabilir. Bunun yerine mikrofiber bez ya da eski gazete kağıdı kullanarak çok daha parlak bir yüzey elde edebilirsiniz. Gazete mürekkebi camı parlatır ve çizik bırakmaz. Yukarıdan aşağıya silin. Camları gelişi güzel silmek yerine yukarıdan aşağıya doğru temizlemek, suyun aşağı akmasını sağlar ve tekrar leke oluşmasını önler. Böylece daha verimli bir temizlik yapmış olursunuz. Çift taraflı yöntem uygulayın. Bazen cam temizliği yaptıktan sonra iz kalır ama bunun iç mi dış mı olduğunu anlamak zor olabilir. Çözüm mü? İç yüzeyi yatay, dış yüzeyi dikey silin. Böylece hangi tarafta iz kaldığını hemen görebilir ve kolayca düzeltebilirsiniz. Peki, sizin cam temizliği için en iyi yönteminiz nedir? Yorumlara yazın. Eğer bu ipuçları işinize yaradıysa, beğen tuşuna basmayı ve cam temizliğiyle uğraşan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.